Noktanın x eşittir k gibi bir doğruya simetriğini alırken örnek üzerinden görmek daha pratik olur. Direkt örneğe bakalım. 2, 4 noktasının x eşittir 6 doğrusuna göre simetriği. X eşittir 6 doğrusuna göre simetriğini alacağım için y değişmeyecek. Bakın 2'den 6'ya 4 artmış. 4 daha artacak. Dolayısıyla simetrik noktamız 10'a 4 olacak. Şekil üzerinde de görelim. A noktamız 2'ye 4 burası olsun. Bu da x eşittir 6 doğrusu. Simetriği alıyoruz. Bakın aynı mesafede devam ediyorum. Şuralar eşit. Buradaki mesafenin 2'den 6'ya kadar 4 birim olduğunu görüyorum. Şurada öngördüğümüz şekilde 4 birim daha gideceğiz ve nereye geleceğiz? 6'dan 4 daha ilerledik. 10'a geleceğiz. Dolayısıyla A üssü noktasının koordinatları 10'a 4. Noktanın y eşittir k gibi bir doğruya simetriğini alırken de x eşittir k gibi durumuna benzer hareket ediyoruz. Bu sefer bakın 4'ten eksi 2'ye 6 azalmış. Yine direkt örnekten ilerleyelim. 6 daha azalırsa eksi 2'den 6 daha azalırsa eksi 8 olacak. Dolayısıyla simetrik noktamız x değişmiyor. 2'ye eksi 8 olarak bulunur. Şekil üzerinde de görelim. A noktamız burası 2'ye 4. Y eşittir eksi 2 doğrumuz bu olsun. Burası eksi 2. Simetriğini alıyoruz. Doğruya kadar gidip aynı mesafede ilerliyoruz. Burası 4. Bakın doğruya kadar ilerleme mesafemiz 4'ten eksi 2'ye 6 birim. 6 birim daha gitmemiz lazım. Dolayısıyla eksi 2'den 6 daha gideceğimiz için geldiğimiz yer eksi 8. Buranın da 2 olduğunu biliyoruz. İşte A üssü noktamız. Burada koordinatlarımız 2'ye eksi 8.